Sarhoşun eşini boşaması geçerli midir?
Alimlerin bu konuyu iki başlıkta ele aldıklarını görüyoruz. Meşru, helal bir daire ile sarhoş olan kimseler, gayrimeşru, haram, masiyet olan herhangi bir içecekle sarhoş olanlar. Kişi eğer meşru dairede sarhoş olduysa, ilaç kullandığından dolayı veya yemiş olduğu herhangi bir yiyeceğin bünyesi zayıf olduğundan dolayı sarhoşluğa sebebiyet vermesi ya da başkası tarafından tehdit edilerek icbarla beraber, ikrahla beraber sarhoş olması durumlarında gayrimeşru değil de meşru dairede sarhoş olduğundan dolayı bu kişinin boşamasının geçerli olmadığını söylüyorlar. Bu konuda görüş birliği vardır. Eğer sarhoş edici maddeler gayrimeşru bir yolla kullanıldıysa, masiyet, haram yolla kullanıldıysa bu durumda alimler arasında tartışma var. Hanefi mezhebinden Tahavi, Kerhi ve Şafi mezhebinden Müzeni gibi bazı alimler bu kişinin akli melekesi bulunmadığından, akli melekesi bulunmayan kişilerin de tasarrufların geçersiz olacağından dem vurarak boşamanın geçerli olmayacağını söylemektedirler. Lakin dört mezhep fukahasının geneline yakını bu boşamanın masiyet kaynaklı, haram kaynaklı, kişinin kendi haddi aşarak, meşru olan daireyi taaddi ederek, meşru olan sınırları, hadleri aştığından dolayı ona bir ceza olarak caydırıcı bir sebep olsun diye yapmış olduğu boşamanın geçerli olduğunu söylemektedirler.